Selamünaleyküm. Bu hafta inşallah yirmi üçüncü sözden biraz okuyacağız. Malum insanın mahiyetinden bahsediyor, insandan bahsediyor ve de imanın ve İslamiyet'in insana ne kattığından bahsediyor. İnşallah onunla ilgili bir bahis. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. yirmi üçüncü sözün ikinci mebhası, insanın saadet ve şekavetine medar beş nükteden ibarettir. İnsan, ahseni takvimde yaratıldığı ve ona gayet cami bir istidat verildiği için, esfeli safilinden ta alay illiyine, ferşten ta arşa, zerreden ta şemse kadar dizilmiş olan makamata, meratibe, derecata, derekata girebilir ve düşebilir bir meydanı imtihana atılmış. Nihayetsiz, sukut ve suuda giden iki yol önünde, onun önünde açılmış bir mucize-i kudret, bir netice-i hilkat ve acube-i sanat olarak şu dünyaya gönderilmiştir. İşte insanın şu dehşetli terakki ve tedennisinin sırrını beş nüktede beyan edeceğiz. Bütün fen, bütün hatta felsefe bunu hep araştırmışlar. İnsan nedir? İnsanın mahiyeti nedir? İnsanın gayesi nedir? Bunun gibi manaları sürekli taharri etmişler. Ama en isabetli, en böyle istikametli bir tarzda bunu Kur'an beyan ediyor. Buradan vaktimiz yeterse bir iki nükte inşallah okuyacağız. Birinci nükte, İnsan kainatın ekser envaına muhtaç ve alakadardır. İhtiyacatı alemin her tarafına dağılmış, arzuları ebede kadar uzanmış, bir çiçeği istediği gibi koca bir baharı da ister. Bir bahçeyi arzu ettiği gibi ebedi cenneti de arzu eder. Bir dostunu görmeye müştak olduğu gibi Cemil-i Zülcelal'i de görmeye müştaktır. Başka bir menzilde duran bir sevdiğini ziyaret etmek için o menzilin kapısını açmaya muhtaç olduğu gibi, başka bir menzilde duran bir sevdiğini ziyaret etmek için o menzilin kapısını açmaya muhtaç olduğu gibi, berzaha göçmüş yüzde doksan dokuz ahbabını ziyaret etmek ve firak-ı ebediden kurtulmak için koca dünyanın kapısını kapayacak ve bir mahşeri acayip olan ahiret kapısını açacak, dünyayı kaldırıp ahireti yerine kuracak ve koyacak bir kadir-i mutlakın dergahına ilticaya muhtaçtır. İşte şu vaziyette bir insana hakiki mabud olacak, yalnız her şeyin dizgini elinde, her şeyin hazinesi yanında, her şeyin yanında nazır, her mekanda hazır, mekandan münezzeh, aczden müberra, kusurdan mukaddes, nakstan mualla bir Kadir Zülcelal.
Bir Rahim-i Zülcemal, bir Hakim-i Zülkemal olabilir. Çünkü nihayetsiz hacat-ı insaniyeyi, insanın nihayetsiz ihtiyaçlarını ifa edecek, onları görecek, tatmin edecek ancak nihayetsiz bir kudret ve muhit bir ilim sahibi olabilir. Nihayetsiz bir kudret ve muhit bir ilim. Yani bilse ama kudreti ve iktidarı olmasa o ihtiyaçlar yerine gelmeyecek. E kudreti olsa ama bilmese senin neye ihtiyacın var? Yani kalbinin en derinliklerinde olan manayı bilmese, işitmese yine o hacet yerine gelmeyecek. Demek ki hem nihayetsiz bir kudret hem de ihatalı bir ilim gerekiyor. Öyleyse mabudiyete layık yalnız odur. Yani öyle bir zat olmalı ki hem her şeye kudreti yetsin hem de en gizli arzularımızı, böyle matlap, matluplarımızı bilsin, onlara cevap versin. İşte ey insan, eğer yalnız ona abdolsan, bütün mahlukat üstünde bir mevki kazanırsın. Eğer ubudiyetten istinkaf etsen, aciz mahlukata zelil bir abd olursun. Eğer enaniyetine ve iktidarına güvenip, tevekkül ve duayı bırakıp, tekebbür ve davaya sapsan, o vakit iyilik ve icat cihetinde arı ve karıncadan daha aşağı, örümcek ve sinekten daha zayıf düşersin. Şer ve tahrip cihetinde dağdan daha ağır, taundan daha muzır olursun. Evet ey insan, sende iki cihet var. Birisi icat ve vücut ve hayır ve müsbet ve fiil cihetidir. İki cihet var. Birisi icat, vücut, hayır, müsbet ve fiil. Yani bir şey yapmak, ortaya koymak gibi. Diğeri tahrip, adem, şer, nefi, infial cihetidir. Birinci cihet itibarıyla arıdan, serçeden aşağı, sinekten, örümcekten daha zayıfsın. İkinci cihet itibarıyla dağ, yer, göklerden geçersin. Onların çekindiği ve izhar-ı acz ettikleri bir yükü kaldırırsın. Onlardan daha geniş, daha büyük bir daire alırsın. Çünkü sen iyilik ve icat ettiğin vakit, iyilik ve icat ettiğin vakit yalnız vüs'atin nispetinde, elin ulaşacak derecede, kuvvetin yetişecek mertebede iyilik ve icat edebilirsin. Eğer fenalık ve tahrip etmek etsen, o vakit fenalığın tecavüz ve tahribin intişar eder. Mesela küfür bir fenalıktır, bir tahriptir, bir ademi tasdiktir. Yani Allah'ın vücudunu kabul etmemek, olmadığını düşünmek. Fakat o tek seyyiye Bütün kainatın tahkirini ve bütün esma-i ilahiyenin tezyifini, bütün esma-i ilahiyeyi bir nevi yalanlamak, bütün insaniyetin terzilini tazammun eder. Çünkü şu mevcudatın âli bir makamı, ehemmiyetli bir vazifesi vardır. Zira onlar mektubat-ı Rabbaniye ve meraya-i Sübhaniye ve memurin-i ilahiyedirler. Küfür ise onları aynedarlık ve vazifedarlık ve manidarlık makamından düşürüp abesiyet ve tesadüfün oyuncağı derecesine ve zeval ve firakın tahribiyle çabuk bozulup değişen mevadd-ı faniyeye ve ehemmiyetsizlik, kıymetsizlik, hiçlik mertebesine indirdiği gibi bütün kainatta ve mevcudatın aynelerinde nakışları ve cilveleri ve cemalleri görünen esma-i ilahiyeyi inkar ile tezyif eder. Ve insanlık denilen bütün esma-i kutsiye-i ilahiyenin cilvelerini güzelce ilan eden bir kaside-i manzume-i hikmet ve bir şecere-i bakiyenin cihazatını cami, çekirdek misal bir mucize-i kudreti bahire, çekirdek misal bir mucize-i kudreti bahire ve emaneti kübrayı uhdesine almakla yer, gök, dağa tefevvuk eden ve melaikeye karşı rüçhaniyet kazanan, hatta melaikenin bile fevkinde bir makam kazanan bir sahibi mertebeyi hilafeti arziyeyi en zelil bir hayvan-ı fani zailden daha zelil, daha zayıf, daha aciz, daha fakir bir derekeye atar. Ve manasız, karma karışık, çabuk bozulur bir adi levha derekesine indirir. Değil mi? Hakikaten öyle yani. İmansızlık insanı hayvandan aşağı bir mertebeye indiriyor. Hakiki bir iman, hakiki bir ubudiyetle meleklerin fevkine çıkabilecek bir kabiliyete de sahip. Mesela felsefeye baksak yine bu noktada bütün söyledikleri şeyler insanı hayvaniyetin ötesine çıkaramamış yani. Şöyle bir hayvandır, böyle bir hayvandır. Hepsi bir çeşit hayvan olduğuna en fazla kanaat etmişler ama iman ile, İslamiyet ile insan hakiki bir insan mertebesini buluyor. Yani layık olduğu makama iman ile ancak kavuşabiliyor. Elhasıl nefs-i emmare tahrip ve şer cihetinde nihayetsiz cinayet işleyebilir. Fakat icat ve hayırda iktidarı pek azdır ve cüz'idir. Evet, bir haneyi bir günde harap eder, yüz günde yapamaz. Bir haneyi bir günde harap eder, yüz günde yapamaz. Değil mi? Gözümüzle görüyoruz, hepimiz müşahede edebiliyoruz. Hatta şöyle de bir ufak bir mesela cilvesi de ne? Tahrip etmek için bir kabiliyete gerek yok, bir istidada gerek yok. Ama tamir etmek için o işte ehil olmak lazım. İlim gerekiyor, kudret gerekiyor, maharet gerekiyor, ciddi bir say ve gayret gerekiyor, belki sabır gerekiyor. Öylelikle ancak inşa ve bina edebiliyor. Ama tahrip etmek, mesela bir çocuk bir kibritle diyor, koca bir haneyi yakıp mahvedebiliyor.
Yani maddi şeyler böyle olduğu gibi manevi şeylerde de böyle. Manen de böyle tahrip ciheti yine çok kolay oluyor yani. Evet, bir haneyi bir günde harap eder, yüz günde yapamaz. Lakin eğer enaniyeti bıraksa, hayrı ve vücudu tevfik-i ilahiyeden istese, şer ve tahripten ve nefse itimattan vazgeçse, istiğfar ederek tam abd olsa, o vakit yubeddilullahu seyyiatihim hasene sırrına mazhar olur. Yani onun fenalıkları iyiliklere, hasenatlara inkılap eder. Ondaki nihayetsiz kabiliyeti şer, nihayetsiz kabiliyeti hayra inkılap eder. Yani iyi fıtrat veya kötü fıtrat diye bir şey hakikatte yok. Hakikatte fıtratını iyiye kullanmak veya kötüye kullanmak var. Yani çok şerli bir insan bile hidayete, hidayete mazhar olsa o bütün mesela kullandığı istidadını, şiddetli olan hissiyatını mesela hayırda, hasenatta kullanabilir yani. Onlar da bu zaman yine işte yubeddilullahu seyyiatihim hasene sırrına mazhar olmuş olur. İşte ey gafil insan, bak Cenab-ı Hakk'ın fazlına ve keremine. Seyyiyeyi bir iken bin yazmak, haseneyi bir yazmak veya hiç yazmamak adalet olduğu halde bu sırra binaen bir seyyiyeyi bir yazar, bir haseneyi on, bazen yetmiş, bazen yedi yüz, bazen yedi bin yazar. Hem şu nükteden anla ki o müthiş cehenneme girmek cezai ameldir, aynı adildir. Fakat cennete girmek mahzı fazıldır. Cennete girmek ise mahzı fazıl. Yani onun yine ihsanı ve hediyesi. Nasıl ki bu dünyaya biz kendi ihtiyarımızla gelmedik. Cenab-ı Hakk'ın bir ihsanı ve ikramı, onun gibi ahirette de cennete mazhar olmak yine Cenab-ı Hakk'ın bir ihsanı oluyor. İkinci nükte, insanda iki vecih var. Birisi enaniyet cihetinde şu hayatı dünyeviyeye nazırdır. Diğeri ubudiyet cihetinde hayatı ebediyeye bakar. Yani birisi kendine güvenmek, diğeri de Cenab-ı Hakk'a sığınmak, ona dayanmak, ona güvenmek. Ubudiyet oluyor yani. Evvelki vecih itibariyle öyle bir biçare mahluktur ki sermayesi yalnız ihtiyardan bir şare, saç gibi cüz'i bir cüz ihtiyari ve iktidardan zayıf bir kesp ve hayattan çabuk söner bir şule ve ömürden çabuk geçer bir müddetçik ve mevcudiyetten çabuk çürür küçük bir cisimdir. O haliyle beraber kainatın tabakatında serilmiş, hadsiz envaın hesapsız efradından nazik, zayıf bir fert olarak bulunuyor. İkinci vecih itibarıyla ve bilhassa ubudiyete müteveccih, acz ve fakr cihetinde, aczini ve fakrını tam anlayıp, tam bir tevekkül ile Cenab-ı Hakk'a sığınsa, Pek büyük bir vüs'ati var, pek büyük bir genişliği var, pek büyük bir ehemmiyeti bulunuyor. Çünkü Fatır-ı Hakim insanın mahiyeti maneviyesinde, insanın mahiyeti maneviyesinde nihayetsiz azim bir acz ve hadsiz cesim bir fakr derc etmiştir. Ta ki kudreti nihayetsiz bir kadir-i rahim ve gınası nihayetsiz bir gani-i kerim bir zatın hadsiz tecelliyatına cami, geniş bir ayna olsun. Hatta on üçüncü lemada da bahsediyor, yukarıda da bahs- değindiği gibi yani tahribin çok kolay olması, tamirin, icadın mesela müşkilatlı olmasının bir sırrı da belki ehemmiyetli bir sırrı, Cenab-ı Hak diyor bu vesileyle kendi mahlukatını, yani bilhassa insanı her vakit kendisine ilticaya ve duaya mecbur ediyor. İnsan her vakit Cenab-ı Hakk'a ilticaya ve duaya ve yalvarmaya mecbur ve muhtaç. Hatta diyebiliriz ki şu ahir zamanın şu dehşetli vaziyeti, günahların ve vesaire şeylerin bu kadar böyle tecavüzü, belki ehemmiyetli bir sırrı bu manayı daha ziyade böyle parlattırmak yani. Her an ihtiyacımızı çok şiddetli ve ciddi hissedip Cenab-ı Hakk'ın Cenab-ı Hakk'a iltica ve yalvarmak, onun kalesine sığınmak yani. Ehemmiyetli bir hikmeti. Şimdi burada bir misal verecek. Böyle gayet manidar bir misal. Evet, insan bir çekirdeğe benzer. Nasıl ki o çekirdeğe kudretten manevi ve ehemmiyetli cihazat ve kaderden ince ve kıymetli program verilmiş. Ta ki toprak altında çalışıp ta o dar alemden çıkıp geniş olan hava alemine girip Halık'ından istidat lisanıyla bir ağaç olmasını isteyip kendine layık bir kemal bulsun. Eğer o çekirdek suyu mizacından dolayı ona verilen cihazat-ı maneviyeyi toprak altında bazı mevadd-ı muzırrayı celbine sarf etse, bazı zararlı maddeleri kendine celbetse toprağın altında, o dar yerde kısa bir zamanda faydasız tefessü edip çürüyecektir. Yani sümbül ve meyve vermeden toprağın altında diyor çürüyecek. Eğer o çekirdek o manevi cihazatını Fâlikul habbi ve nevanın emri tekvinisini imtisal edip hüsnü istimal etse, güzel bir surette o istidadını güzel bir surette kullansa, o dar alemden çıkacak, meyvedar koca bir ağaç olmakla küçücük cüz'i hakikati ve ruhu manevisi büyük bir hakikati külliye suretini alacaktır. İşte aynen onun gibi. Demek ki insanda çekirdek gibi insanın mahiyetine kudretten ehemmiyetli cihazat ve kaderden kıymetli programlar tevdi edilmiş.
Cenab-ı Hak bize ehemmiyetli cihazlar vermiş ve o verdiği cihazların, kabiliyetlerin en güzel bir şekilde neşv-ü nema bulabilmesi için kıymetli bir program hükmünde olan da bir kader takdir etmiş. Yani biz gerekirse musibet kabilinden ya da böyle nimet ve ihsan kabilinden kıymetli bir program. Eğer insan şu dar alemi arzide, hayat-ı dünyeviye toprağı altında o cihazat-ı maneviyesini nefsin hevesatına sarf etse, bozulan çekirdek gibi bir cüz'i telezzüz için kısa bir ömürde, dar bir yerde, sıkıntılı bir halde çürüyüp tefessü ederek mesuliyeti maneviyeyi bedbaht ruhuna yüklenecek. Değil mi? Şu dünya hayatı sıkıntılı, dar bir yer. Burada çürüyüp tefessü edecek Allah muhafaza. Mesuliyeti maneviyeyi diyor bedbaht ruhuna yüklenecek, şu dünyadan göçüp gidecek. Eğer o istidat çekirdeğini İslamiyet suyu ile, imanın ziyasıyla, ubudiyet toprağı altında terbiye ederek, evamiri Kur'aniyeyi imtisal edip, cihazat-ı maneviyesini hakiki gayelerine tevcih etse, hakiki yerlerde kullansa o istidat ve kabiliyetlerini, elbette alemi misal ve berzahta dal ve budak verecek ve alemi ahiret ve cennette hadsiz kemalat ve nimetlere medar olacak bir şecere-i bakiyenin, sonsuz ebedi bir ağacın ve bir hakikati daimenin cihazatına cami, kıymettar bir çekirdek ve revnaktar bir makine ve şu şecere-i kainatın mübarek ve münevver bir meyvesi olacaktır. Yani şu dünya hayatı bizim için o çekirdeğin toprak altındaki hayatı gibi. Ne zaman ki vefat edip hakikaten toprağın altına ceseden de girdiğimiz zaman ondan sonra hakiki neşv-ü nema bulacağız inşallah. O yüzden yani şu dünya hayatında demek ki istidat ve kabiliyetlerimizi güzel bir şekilde böyle bozmadan neşv-ü nemalandırmaya gayret etmeliyiz. Evet, hakiki terakki ise insana verilen kalp, sır, ruh, akıl, hatta hayal ve sair kuvvelerin hayatı ebediyeye yüzlerini çevirerek her biri kendine layık hususi bir vazife-i ubudiyet ile meşgul olmaktadır. Demek ki hepsinin ayrı ayrı ubudiyeti var. Kalp, sır, ruh, akıl, hatta hayal ve sair kuvveler. Bunlarla da sınırlı değil. Hepsinin demek ki ahirete bakan kendine ait, kendine mahsus bir ubudiyet hali var. Bununla meşgul olmak hakiki terakki oluyor. Yoksa ehli dalaletin terakki zannettikleri hayatı dünyeviyenin bütün inceliklerine girmek ve zevklerinin her çeşitlerini, hatta en süflisini tatmak için bütün letaifini ve kalp ve aklını nefsi emmareye musahhar edip yardımcı verse o terakki değil, sukuttur.
Şurayı bir daha okuyayım. Yoksa diyor ehli dalaletin terakki zannettikleri hayatı dünyeviyenin bütün inceliklerine girmek ve zevklerinin her çeşitlerini hatta en süflisini tatmak için bütün letaifini ve kalp ve aklını nefsi emmareye musahhar edip yardımcı verse o terakki değil sukuttur. İnşallah Cenab-ı Hak böyle hakiki terakkiyi bulan, hakiki insan olan kullarından eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Öyle mi? Bir şey olur mu? Ne yapalım?